Bugün bu videonun yayınlandığı tarih, yani Black Friday. Yine yani efsane cuma. Alışveriş merkezleri önünde bitmek bilmeyen kuyrukların, göz alıcı indirim tabelalarının, hatta bazen insanların mağaza kapılarında birbirlerini ezip geçtikleri yılın o çılgın günü. Nasıl oldu da dünya çapında bir furyaya dönüşüp can almayı başardı ki?
Kavgaya değer yapacak bir şey yok. Bayağı ürün var çünkü.
Kökeni Amerika Birleşik Devletleri'ne dayanan Black Friday, Perşembe günü olan Şükran Günü'nün ertesi günüdür. Dolayısıyla Black Friday'in yani Kara Cuma kampanyasının neden Cuma günü olduğunu anlamak için önce Şükran Günü'nün neden Perşembe günü olduğunu açıklamak gerekir. Kaynaklara göre Şükran Günü 17. yüzyılın başlarında daha Amerika Birleşik Devletleri bile kurulmadan önce ortaya çıkmıştı. O yılki hasadın kazancı ve bir önceki yıl geçen bereketli hasatlar için bir şükretme günüydü kısaca. Massachusetts'teki Plymouth civarındaki ilk İngiliz kolonicilerin Wampanoag Kızılderilileri ile ilk ortak düzenlediklerine inanılan ve geleneksel olarak bize filmlerde bolca gösterilen hindinin tüketildiği bir hasat yemeğine dayanır. Yani çok şükür hasat iyi geçti, gelecek yılda iyi olsun amin yemeği ya da şenliği de temelde. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nde dindarlığın kamusal bir gösterisi olarak yapılan törenler bugünün yani Şükran Günü'nün o dönemler ulusal bir bayram haline gelmesini zorlaştırmıştı. Çünkü ABD yapısı gereği kilise ve devlet ayrılığına dayanan bir ülkeydi. Yani din ve devlet işlerini kısmen birbirinden uzak tutmaya çalışmışlardı. Dolayısıyla bu adet bir şekilde 100 yıl boyunca sürdürülüp 1700'lerin sonlarına doğru Amerika kurulunca da devletin kurucusu Thomas Jefferson da bu din devlet işleri uzak dursun diye Şükran Günü'ne ulusal tatil statüsü vermeyi reddetmişti. Devletin kurucusu bugüne resmi bir statü kazandırmayınca da haliyle Şükran Günü geleneği ABD topraklarında yer yer kutlanmış, yer yer ötelenmiş gibiydi. Dolayısıyla bu süreçte düşe kalka bir 100 yıl daha sürmüş ve yıl 1863'e gelmişti. O dönemler Amerika'da iç savaş patlak vermiş. Ülke bölünmüş, ortalık karışmıştı. Hal böyleyken hem ortalık sakinleşsin, biraz gündem değişsin, hem manevi değerleri harekete geçirelim, millet birlik olsun maksadıyla bir hareket gerekiyordu. Ama hareket demişken bu noktada size bahsetmem gereken bir şey var. Eğer siz de benim gibi bilgisayar başında bazen iş, bazense oyun oynamak için uzun saatler geçiriyorsanız ve bunu en kaliteli şekilde yapmak istiyorsanız karşınızda MSI'ın MPG 274 URF QD modeli. Efendim samimi bir şekilde söylüyorum, sponsorlukları bir yana dursun. Ben bu 4K çözünürlüğe sahip 160 Hz'lik canavarı neredeyse 3 aydır kullanıyorum ve bana daha önce kullandıklarım neydi dedirtti açıkçası. IPS ekranıyla, müthiş renkleriyle ve bir o kadar müthiş çözünürlüğüyle benim gibi tasarım yapanlar, video düzenleyenler için efsane bir kalite sunuyor ki yetmiyor, üstüne bir de 0.5 ms'lik gecikme oranı, Rapid IPS özelliği, yanında da 160 Hz'lik ekran yenileme hızıyla oyunlarda sizi rakiplerinizin önüne geçiren bir performans sunuyor. Tüm bunların yanında da pivot özellikli bir monitör olduğu için de yukarı ve aşağı hareket ettirebiliyor. İsterseniz dikey olarak da kullanıp kafanızdaki senaryoları gerçekleştirebiliyorsunuz. Kendi kullanımım sonucunda da size kesinlikle tavsiye edebileceğim bu monitörü incelemek isterseniz açıklamadaki Linke tıklayabilirsiniz. Eğer ihtiyacınız yoksa bile siz linke tıklayıp bir göz gezdirin derim. Keza ben sevgili sponsorumuz MSI sayesinde bu güzelliğe sahip olmadan önce ona ihtiyacım olduğunu bilmiyordum açıkçası. Ne demiştik? Halka birlik olmaları için bir hareket lazımdı. Hal böyleyken de ikonik başkan Lincoln 1863 Ekim'de bir bildiri yayınlamış ve 26 Kasım 1863 Perşembe gününü Şükran Günü olarak ilan etmişti. Vatandaşlarına önümüzdeki Kasım ayının son Perşembe gününü Şükran Günü olarak ayırmaları çağrısında bulunmuştu. Yani dediğim gibi burada milli ve dini değerlerin önemi ne kadar söz konusuydu tartışılır ama halihazırda süren iç savaş için iyi bir yatıştırıcı olmuştu bugün. Sonra ortalık sakinleşmiş, yıllar geçmiş ve günün gerçek bir ulusal bayram statüsü kazanması yine neredeyse bir yüzyıl almış. 1941 yılında Amerika'da Roosevelt tarafından alınan bir kararla Kasım ayının son perşembesi yani Şükran Günü ulusal bir bayram ilan edilmişti. Bir bayram havası esmiş, tatil olan bu günün coşkusuyla da sokaklardaki insanlar mağazalara girmişti haliyle. Dolayısıyla da mağazaya girenler de almış, vermiş ve ekonomiye can vermişti. Ama günün hikayesi bu kadarla kalmayacaktı. Tarihte herhangi bir günün önündeki kara sıfatı son derece tatsız veya çalkantılı bir olayı tanımlamak için kullanılırdı. Örneğin Kara Perşembe yani 24 Ekim 1929 Büyük Buhran'ın başlangıç tarihi olmuştu. Amerika'da New York borsasının çökmesiyle açlık ve sefalet kendini göstermiş. Büyük Buhran sadece ekonomik değil sosyal ve siyasi sonuçlarıyla da 20. yüzyılı şekillendirmişti. Ya da Kara Pazartesi 19 Ekim 1987 Pazartesi gününü ifade ediyordu mesela. Bu tarihte Hong Kong borsasının çöküşüyle dünya piyasaları zaman farkıyla birlikte yavaş yavaş dibi görmüş ve nihayetinde ABD borsasını da vurarak tarihe adını yazdırmıştı. Velhasıl gördüğünüz üzere bir şeyin önüne black yani kara gelince orada işlerin pek iyi gitmediğini anlayabiliyordunuz. Tabi günümüzde duyduğumuz Black Friday, Kara Cuma, efsane Cuma, muhteşem bilmem ne indirimleri bu kalıbı farklı noktalara sürükleyecekti. Ama ilginçtir, Black Friday'in kayıtlara geçen ilk kullanımı 24 Eylül 1869'da gerçekleşmişti ve bunun alışverişle ya da indirimle hiçbir ilgisi yoktu. O gün bilin bakalım nerede? Evet, yine Amerika Birleşik Devletleri'nde altın piyasasının çöküşü nedeniyle bugüne Kara Cuma denilmişti. Yani hiç mi hiç pozitif anlam taşımıyordu o vakte kadar. Ama tüm bunların dışında Black Friday'in hakkında kimisi gerçek, kimisi şehir efsanesi olan başka birçok hikaye vardı. Kara Cuma'nın izi Şükran Günü'nün ertesi günü düzenlenen köle müzayedelerinde satıcıların indirimler sunduğu köle ticareti günlerine kadar sürmekteydi sözde. Ya da Şükran Günü'nün ertesi günü hastalık ve benzeri sebeplerle işe gelmeyen çalışanların bir günlük Şükran Günü tatilini 4 günlük bir hafta sonuna yaymaları sonucu Cuma gününün patronlar açısından kara bir gün haline gelmesi söylentisi bile vardı. Öyle ya da böyle Kara Cuma terimi ticari açıdan önemli bir dönem olarak 1980'lere kadar daha olumlu bir anlam kazandı. Dijital çağdan önce muhasebe kayıtları kağıt üzerinde yani defterlerde tutuluyordu. Negatif tutarlar kırmızı mürekkeple işaretlenirken pozitif tutarlar siyah mürekkeple kaydediliyordu. Haliyle birçok işletme ve satıcı o Ocak ayından Kasım ayına kadar yılın 10 ayında bazen kar bazen zarar ediyordu. Ama ve lakin Şükran Günü'nün ertesi günü başlayan ve yeni yeni çılgınlığa dönüşen alışveriş hareketliliği işletmeler için nihayet kesin olarak kâra geçtikleri dönemdi. Yani muhasebe kayıtlarında kırmızıda olmaktan siyahta olmaya geçiş yine yani karlılığı sembolize ediyordu. Kara Cuma adı da ticari açıdan bakıldığında bir bakıma buradan ilham almıştı. Artık yılın bugünü çoğu perakendecinin kâra geçtiği ya da yıl sonuna kadar kâra geçme sürecine başladığı günü temsil ediyordu. Ama Black Friday'i asıl Black Friday yapan kara kısmının gerçeği, yani tek bir gerçek olmasa da bundan da farklıydı. Philadelphia her yıl Şükran Günü'nden sonraki cumartesi günü oynanan ve büyük ilgi gören ordu ile donanma arasındaki Amerikan futbolu maçına ev sahipliği yapıyordu. Maça katılacak herkes maçtan bir önceki gün cuma günü şehre akın ediyor ve polis kalabalığı kontrol etmek için fazla mesai yapmak zorunda kalıyordu. Yani bugünü kara gün yapan, adına Black Friday denmesine sebep olan asıl şey şehre akın eden meraklı kalabalığı dizginlemeye çalışan ve nöbet kilitlenmiş olan polislerin bezginliği ve mutsuzluğuydu. Yılın o günü geldiğinde ne izin alma şansları oluyor ne de onları sakin bir cuma günü beklediklerini biliyorlardı. Dolayısıyla polislerin kendi aralarındaki bu sözler yıllar içerisinde halka da sıçramaya başlamıştı. Fakat bu sıçrayışın zaman içinde halk ve işletmeler için tam aksi yönde bir hissiyatı vardı. Çünkü maça akın etme durumu aynı zamanda şehirdeki işletmelerin satışlarında büyük bir artış olacağı anlamına geliyordu. Bu durum müşteriler için de indirim demekti. Nitekim işletmelerin yüzü yılın bu gününde, yani maçtan bir gün önce Black Friday'e hayli güler olmuştu. Böylece 1960'ların başında bu terim yerel camiada bayağı kabul görür olmuştu artık. Ayrıca mağazalar kullanılan adın daha olumlu bir çağrışım yapması için Kara Cuma'yı Büyük Cuma olarak değiştirmek istemişti. Ancak kara daha kalıcı olduğu için çabaları boşa çıkmıştı. Böylece artık yıllar geçerken, isim de başarılı bir şekilde çalışırken terim sadece Philadelphia ile sınırlı kalmamaya başlamıştı. 1980'lerde perakendeciler Amerika genelinde Kara Cuma kavramını bir indirim çağrısı olarak kullanmaya alışmışlardı. Yılın o gününde yapılan satışlar bazen tüm ayı, hatta birkaç ayı kurtarabiliyordu. Dolayısıyla mağaza kapıları daha erken, hatta perşembe gecesinden itibaren açılmaya başlanmış, müşteriler de bu duruma alıştıkları için büyük beklentiler içine girmişlerdi. Böylece yıllar geçtikçe Black Friday özel bir satış günü olmaktan çıkıp kendi başına tatil haline gelen bir promosyon etkinliğine, haftasına, ayına dönüşmüştü. Hatta daha da ileri giderek yıllar içerisinde küresel çapta bir fenomen haline gelmişti. Günümüzde alışveriş yapanların mağazanın dışında bir gece önceden kamp kurması veya sadece harika bir fırsat yakalama şansı için insan kalabalığının içine sürüklenmesiyle karşı karşıya kalınan manzaralar başlamıştı. Pek tabii bu kalabalık kaos getiriyor. Dolayısıyla istenilen ürüne duyulan açlık da insanları çok garip hallere sokabiliyordu.
Firmalar yıllar içinde Kara Cuma'da yapılacak indirimlerin yılda bir kez gelen bir şans ve bir daha asla görülmeyecek indirimler olduğu fikrini yaymışlardı. Ama yapılan indirimlere rağmen firmaların burada zarar etmesi mümkün değildi. Sürümden kazanma diye bir şey vardı sonuçta. Fiyat düşse dahi satış yeteri kadar olursa tek bir üründen elde edilebilecek karın daha fazlası birkaç indirimli ürün satışı ile yakalanabilirdi. Yani bir televizyonu 10 liraya alan satıcı o ürünü 20 liraya sattığında 10 lira kar ediyor yani. Varsayalım işte. Bu 20 liraya sattığı ürünü 15'e indirince ettiği kar ne oluyor? 5 lira. Şimdi indirim sayesinde bir televizyondan 10 lira kazanacakken 5 tane TV satınca kaç lira kazanıyor? 25 lira. Ha işte sürümden kazanmak tam olarak böyle bir şey oluyor ve Black Friday'ler, efsane cumalar, çılgın mı çılgın indirimler hem firmalara hem de biz tüketicilere yaramış oluyor. Tabi senaryo indirim gerçek indirim ise bize yarıyor, orası da ayrı bir mesele. Ama sonuç olarak bu hikayelerle Kara Cuma insanların o kadar çok rağbet ettiği bir etkinliğe dönüşmüştü ki insanın olduğu yerde felaketin olmaması ne yazık ki mümkün olmuyordu tabi. Yılın bugünündeki karışıklıklar insanların hayatlarını kaybetmesine bile neden oluyordu. Kara Cuma felaketlerinin çetelesini tutmaya adanmış bir web sitesi bile yapılmıştı. Bu siteye göre, tabi bunlar sadece bilinenler ama Kara Cuma satışları sırasında ölenlerin sayısı 17'ye ulaşırken 125 kişi de yaralanmıştı. Kayıtlara geçen ilk Kara Cuma sebepli ölüm ise kimilerine göre 2006, kimilerine göre 2008 yılında Long Island'da meydana gelmişti. Walmart'ta çalışan bir adam Şükran Günü'nden sonraki günün erken saatlerinde alışveriş yapanların mağazaya hücum etmesinin ardından ezilerek hayatını kaybetmişti. Pek de bir zarar gören sadece o değildi. Kapılar açıldığında içeri fırlayan yüzlerce insan zarar görmüştü ama o çalışan maalesef hayatını kaybetmişti işte. Ayrıca bir Toys R Us mağazasında Black Friday indirimlerinde çocukları için beğendikleri bir oyuncağı aynı anda kapan iki kadın tartışmaya başlamıştı. Sonra dışarıda bekleyen eşleri kadınların kavgasına dahil olduğunda ise ortaya silahlar çıkmış ve iki adam da hayatını kaybetmişti. Kara Cuma adının karasının hakkını bu tarz alışveriş dışındaki ilginç olaylarla veriyordu işte. Kayıtlardaki 17 ölüm sayısı kesinlikle eksik bir sayıydı bence. Bunun kayda alınmayanı, sebebine Kara Cuma denmeyeni falan daha bir ton vaka vardır. Sabaha kadar mağazanın kapısının açılmasını bekleyip alışverişi yaptıktan sonra kızlarıyla eve dönen uykusuz bir babanın yolda yaptığı müthiş trajik bir kaza mı dersiniz? Neler neler vardı işte. Ülkemizde bugün için böyle trajik vakalar rapor edilmemiş gibi gözüküyor. Ancak kavga gürültü normal günde bile eksik olmuyorken bu tarz indirim hengamelerinde pek tabii garip olaylar yaşanıyordu. Bedava baklavaya kafa göz dalan canım halkım indirimden de nasibini almaya çalışıyordu elbette. Gerçi Türkiye'de Black Friday 2010'ların ortalarında internetten yapılan alışverişin yükselişiyle paralel şekilde popüler olmaya başlamıştı.
Ama Türkçe'ye Kara Cuma olarak çevrilen bu mühim gün, dini açıdan daha mühim olan Cuma günüyle çakıştığı için tepkilere yol açıp yanlış anlaşıldığında haliyle günün ismi efsane Kasımlara, bereketli cumalara, şahane bilmem ne haftalarına falan evrilmişti. Ama Amerika'da da evrildiği gibi varyasyonlu adlarından anlaşıldığı üzere sadece bir gün kâr etmek yetmezdi. Önce bu efsane indirim günü, efsane indirim haftasına, sonra da efsane Kasım ayına dönüştü işte. Reklamlar bas bas bağırdı. Halk elde kartlarıyla mağazalara, internet sitelerine daldı. Kavgalar edildi. Çünkü buna değerdi falan. Ama ürünü alınca mutlu dakikalar yaşansa da kartın ekstresini görünce hüzünlü günler yaşandı. İşte bugünün, yani Black Friday'in, efsane Cuma'nın artık adına ne derseniz deyin hikayesi böyleydi. Umalım da tatsız olaylar, tatsız oluşlarıyla birer hikaye olarak geçmişte kalsın. Bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları gerçekleştirebildiğimi unutmayın lütfen. Ben Bentropi, görüşürüz. Her zaman olduğu gibi bir sonraki videoya dek iyi olun.
Kavgaya değer yapacak bir şey yok. Bayağı ürün var çünkü.